Merhabalar, Finlandiya'dayız. Sezonun 8. yarışı WRC'de bugün Ford M Sport takımı ile birlikte olacağız. Arka tarafta efsane Serdar abimiz var. Şimdi giriş kartlarımızı bekliyoruz. Birazdan hemen arkamdaki servis alanına gireceğiz.
Let me fix what you broke, make it better. Let us sip
Castrol Ford Team Türkiye'nin garajına, servis alanındaki yerine geldik. Köşeyi kapmışlar gördüğünüz gibi.
like water,
Aracımız da burada. Murat Bostancı'nın aracı. Bir merhaba diyelim.
like water.
Evet, kapalı servis alanındayız şu anda. Burada normal WRC'lerin daha altındaki, alt seviyedeki homologasyona sahip araçların garajı var. Yerel sürücüler de vardır burada. Orada bir Türk bayrağı daha görüyorum. Kimin aracı? Oo, Buğra'nın aracı. Buğra da orada. Ona bir merhaba diyelim bakalım. Buğra'cığım ne haber kardeşim?
İyiyim, sen nasılsın, iyi misin?
İyi, nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel ya seni burada görmek.
Arkadaşlar Buğra'ya başarılar dileyin. 4. oldu. Bu hafta sonu daha büyük bir başarı bekliyoruz inşallah Buğra'dan. Süper olacak. Aracımız nasıl? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Süper.
Shakedown yaptık sabah. 3 geçiş yaptık. Biraz elimiz ısındı. Yani ilk defa geldiğimiz, ilk defa böyle bir zeminle karşılaştık.
<laughs> Tabii.
Ama her şey yolunda.
Sen burada ilk defa yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Nasıl heyecan?
Çok çok fazla.
Efsane parkur değil mi?
Çok inanılmaz yani. Yani hiç bu kadar fazla tepeli olan bir yer görmedim.
<laughs> Zemin nasıl? Toprak nasıl?
Zemin inanılmaz tutuyor. Asfalt kadar tutuyor yani.
Hı? Ciddi misin?
Gerçekten. Çok çok fazla tutuyor.
Süper.
Let me fix what you broke.
Arkadaşlar çok güzel ürünler gelmiş tabii servis alanına. İnşallah Türkiye'deki WRC'de de bu standları görürüz. Şu arka taraftaki tişörtleri bittim. Bir tane alacağım birazcık paraya kıyarak. Siz de Türkiye'de alırsınız artık.
You wanna drink like water. You know I've been around for long, 'cause
Şimdi güzel bir yer aramak için dağ tepe birazcık tırmanacağız. En güzel noktada bugün Murat'la Buğra'nın geçişi var. Onları yakalamaya çalışacağım size. Hadi gidelim etaba doğru.
I make the
Evet, hala bulamadık bir yer. Aşağıya doğru ilerliyoruz. Güzel bir nokta bulabilecek miyiz araçları izlemek için? Ama burası gerçekten güzel. Gölge falan var. Böyle güneş fazla rahatsız etmedi beni. Aşağıya doğru gidelim.
in the flow.
Evet, ağaçların arasından bir... Evet arkadaşlar, teker teker geçiyorlar arkamda. Güzel bir viraj yakaladık ama biraz daha aşağılara bir yerlere gideceğiz galiba. Başka noktalardan da sizlere aktarmaya devam edeceğim. Murat'la Buğra'yı bekliyoruz. Yaklaşık bir 20-25 dakika kaldı. Onları yakından çekip inşallah size göstereceğim. Tabii takımımızdan da büyük bir başarı bekliyoruz. Yorucu bir yolculuğun ardından Murat'la Buğra'nın geçişlerini güzel bir noktada izledik. İkisi de iyi gidiyor. Özellikle ilk gün özel seyirci etabında Murat 6. zamanı yaptı. Serdar abiyle konuştuğumuzda onların bile beklentisinden daha iyi olduğunu söyledi. Umarım hafta sonu ile beraber yüzümüzü güldürecekler. Arkadaşlar servis alanına geldik. Şimdi biraz dolaşacağız. Arkamda Ford M Sport'un servis alanı var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Bakalım neler var içeride. Evet arkadaşlar, Ogier geldi şu anda servise. Serviste aracı hazırlanıyor. Kısıtlı bir vakti var. Bakalım neler yapacaklar. Servis alanından çıkıyoruz şimdi M Sport'un bizim takımın servis alanına gideceğiz arka tarafa doğru. Evet arkadaşlar, biraz önce Murat servis alanına geldi. İlk servis noktasında şimdi araçta hummalı bir çalışma var gördüğünüz gibi. Serdar abiyle beraber durumu değerlendiriyorlar. Şu anda 11. sırada ama iyi bir performans var şu anda. Yavaş yavaş yukarılara doğru çıkacak gibi gözüküyor. Çünkü ilk 4 etapta biraz yavaştılar. Arttıracaklar gibi gözüküyor. Evet Murat, nasıl durum?
İyi, alışıyoruz yavaş yavaş.
Ha? Güzel, fena değil değil mi? Biraz daha yükselecek böyle bundan sonraki şeylerde.
Evet, yani Finlandiya Rallisi çok farklı bir rally bizim alışık olduğumuz diğer toprak yarışlardan.
Evet.
Yol notu, bizim tempomuz hepsi bir araya yavaş yavaş geliyor.
Evet.
Yani şu anda orta sıralardayız ama bir hata yapmadan devam etmeye çalışıyoruz. Asıl odaklandığımız nokta hata yapmadan, risk almadan devam etmek.
Aracın performansı nasıl? Var mı bir şeyler?
Ufak tefek ayar değişiklikleri yaptık çünkü toprakta bizim alışık olduğumuz ayarlardan çok daha farklı bir ayarda kullanıyoruz bu yarışın özelliklerini karşılaması için. Tabii alışık olmadığımız için tam nerede olduğumuzu da bilmiyorduk. Ufak tefek değişiklikler yapıp devam ediyoruz.
Hedef nasıl? İlk 5 falan gelir mi sence? Ne diyorsun?
Finlandiya'da 18 tane pilot var WRC2'de ve bunların 10'undan fazlası İskandinav. O yüzden biraz hayal olur o.
Evet.
Dünyadaki her pilot için, İskandinav olmayan her pilot için bence hayal olur.
Doğru.
Fransızlar da son 12-13 yılın şampiyon pilotları hep Fransız.
Fransızlar da ilk beşin içinde değil. O yüzden yavaş yavaş önümüzdeki senelerde.
Şu an arkadaşlar ne yapıyor? Birazcık kısaca bahsetsene.
Aslında şu an rutin kontroller yapılıyor. Herkesin kendi köşeleri var. Bazı mekaniklerimiz arka tarafa bakıyor, bazıları ön tarafa bakıyor. Özellikle söyleyebileceğim şu yapılıyor diye bir özel bir değişiklik yapmıyoruz. Hep rutin kontroller yapılıyor her serviste.
Evet.
Ama
Herhalde böyle bir sert bir şey falan olduğu zaman sen söylüyorsun, onlar onların üzerine odaklanıyor değil mi?
evet, bir darbe olduğu zaman, bir yoldan çıkma olduğu zaman söylüyoruz veya bir şikayetimiz olduğu zaman. Şu an bir 30 dakikalık servisin içindeyiz.
Hı.
Bir 30 dakikalık servisin içerisinde örnek verirsem çok rahatlıkla bir şanzıman değiştirilebiliyor. Hatta 15 dakika içerisinde değiştirdiğimiz servisler de oldu.
Arkadaşlar 15 dakika içinde şanzıman değiştirilebiliyor diyor arkadaşlar. <laughs> Yani siz daha iyi biliyorsunuz zaten ne demek olduğunu bunun. Valla Murat başarılar, biz takipteyiz. Bundan sonraki etaplarda da güzel senin görüntülerini aldık. İnşallah bakalım sonunda başarıya ulaşacağız.
Görüşürüz. Bay bay.
Servis tamamlandı. Murat şimdi tekrar etaplara doğru yola çıkıyor. Murat'ı yolladık. Şimdi bir de Buğra'ya bakacağız. Buğra'nın aracı da burada servise girmiş. Bakalım kendisi de geldi mi? O neler yaptı merak ediyorum. Evet, Buğra'nın aracında da şu anda zamana karşı bir çalışma var. Araçta herhangi bir şey yok. Bundan önceki etaplarda bir sorun yaşanmadı. Genel Murat'ın aracında olduğu gibi rutin kontrolleri yapıyor arkadaşlar, teknisyenler şu anda. Hazırlandıktan sonra o da etaplar için tekrar yollara koyulacak. Arkadaşlar bakın, inanılmaz bir atmosfer var. Şuna çok iyi dikkat etmeniz lazım. Burada bir Türk takımı var. Bir tane yarışan Türk pilotumuz var. Ve buradaki Finlandiyalı yerel halk dahi Murat Bostancı, buğra Banaz dendiği zaman şahit oldu gerçekten. Hatta biz etapta izlerken yanımıza geldiler. Türk müsünüz falan gibisinden. Ondan sonra Murat Bostancı falan biliyoruz gibisinden, tamam mı Buğra? Ya, acayip gurur duyduk. Yani Türkiye'de maalesef buradaki kadar çok bilinmiyor, biliyor musun? Çok acı bir şey.
İlk defa buradayım. Böyle bu etaplar, böyle bir organizasyon inanılmaz güzel.
<laughs> Süper.
Mesela Portekiz'de böyle bazı etaplar size çok zor gelir. Yani geçmek istemezsiniz, nasıl bitecek dersiniz. Burada ise çok keyif alıyorsunuz o etapları geçerken.
Evet.
Bazı tepeler var yola yazdırdığınız zıplar diye. Bazı tepeleri de zıplayıp zıplamayacağını bilemiyorsunuz.
<laughs> Süper.
Onu yarışta fark ediyorsunuz.
Ama senin için süper bir tecrübe değil mi burası?
Evet, çok çok önemli.
Yani burada zannediyorum yerelde çok fazla pilot var değil mi? Yani buraya kullanan çok fazla.
Yerel çok fazla. Evet, çok fazla lokal.
Bunların arasında senin burası ilk tecrüben, ona rağmen çok da kötü gitmiyorsun yani değil mi?
Evet, evet. Fena değiliz. İlk onun için mücadele ediyoruz. Önemli şey olan şey o şu an. İlk etap alıştık, ikinci etapta biraz alıştık. Üçüncü etap üstüne koyalım dedik. Dördüncü etap daha güzel oldu. Ben birinciyle olan farka bakıyorum kilometre başına. O gitgide azalıyor. Yarış sonunda onu en minimuma çekmemiz gerekiyor.
Hadi bakalım.
Demek ki bir şeyler öğrendik demektir o.
İnşallah, inşallah. Arkadaşlar tabii daha işin başındayız. 2 gün var. Daha çok fazla etap var. Ama inanıyorum Allah kazasız belasız atlatacağız. Güzel de bir dereceyle beraber buradan başımız dik ayrılacağız.
İnşallah.
Hadi sana başarılar.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şu anda dağ bisikleti etabı gibi bir yerden etabı izlemeye gidiyoruz. En iyi zıplama noktası olduğunu söylediler. O nedenle bu sıkıntıları çekiyoruz. Birazdan WRC'leri ve hemen ardından da bizim pilotlarımızı zıplama noktasında sizlere göstermeye çalışacağım. Oldukça kalabalık olabilir orası. Yer bulabilecek miyiz bilmiyorum. Benzin TV, lütfen bekleme yapma. Evet, Finlandiya'da ralli böyle bir şey arkadaşlar, görüyorsunuz. Dağ tepe insan. Yolda gelirken yaklaşık 500 tane falan araç sağa sola park etmişti. O araçların sahipleri de burada kurulmuşlar. Ailecek, çoluk çocuk herkes gelmiş. Umarım Marmaris'te böyle olur. Günaydın arkadaşlar.
Perässä lyö vähän pitkäksi ja taisi olla Topata Gesserillä vähän samoja juttuja.
Cumartesi günü Finlandiya Rallisi'nin 3. gününde şimdi güzel ve çok kalabalık bir etaba daha geldik.
Ja nyt vaan kun Jari-Matti saa nyt sitten rytmistä kiinni, ero on kyllä hiukan 7 sekuntia.
Maalesef Murat ufak bir şanssızlık yaşadı. Lastiğinin patlaması sonrasında maalesef finişe 50 metre kala etapta kaldı. Ama bugün ve yarın Süper Rally için devam edecek.
Ja paikkamme on siis Nestemaa Rally Arena.
Görüyorsunuz her taraf inanılmaz kalabalık. Biz de şimdi etaba doğru ilerliyoruz. Birazdan günün son geçişlerini görmek için araçların yanına gideceğiz.
On kiitettävästi johtaessa kohti nyt oikeaan aikaan on hereillä.
Etap içerisinde tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünkü etapımızı da bitirdik. Gördüğünüz gerçekten süper bir kalabalık var. Her tarafta arabalar. Şöyle etrafı göstereyim size. Arka tarafta karavanlar var. İnsanlar buraya geliyorlar sabahın erken saatlerinde. Karavanlarıyla birlikte etapta en iyi yeri seçiyorlar. Süper bir atmosfer var gerçekten. Ben daha önce bu kadar <laughs> kalabalık bir rally görmemiştim. Tabii ki eski yıllarda da çok daha fazla vardı ama günümüzde motor sporlarının biraz böyle ilgi kaybettiği dönemlerde bu kalabalığı görmek gerçekten çok güzel. Umarım inşallah Eylül ayında tekrar Türkiye'ye gelen Türkiye Rallisi WRC'de de biz de böyle sahneler görürüz. Ben göreceğimizi umut ediyorum çünkü parkur çok güzel, etaplar çok güzel. Buradan daha güzel bizim etaplarımız Marmaris'te, Deniz'le birlikte. Biz de tabii Türk halkı olarak ve motor sporları severler olarak orada kendi yarışımızı destekleyeceğiz arkadaşlar. Finlandiya maceramız burada bitiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer yurt dışında bir yarış izleyecekseniz gerçekten çok iyi hazırlanmanız lazım. Onu söyleyeyim size. Çünkü etaplar arası yolculuklar epey yorucu, uzun mesafeler var ama ralli tabii ki biraz sıkıntı çekmek demek. Fakat o araçların yanınızdan geçmesi, o sesleri ve o toprağı solumanız gerçekten muhteşem bir deneyim. Hepinize tavsiye ediyorum. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.